Hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T P-Link modem arayüz şifresi değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte pencerenin sol tarafındaki menü çubuğundan sistem araçlarını tıklıyorsunuz ve açılan alt menüden işte burada e, kontrol seçeneğinde eski parolanızı ve işte e, yeni e, kullanıcı adı ve parolanızı doğrulamanız gerekiyor. Yani siz T P-Link modeminizde arayüzün şifresini değiştirmek istiyorsanız bunun için ayarlar kısmını açmanız gerekiyor ve buradan arayüz şifresini değiştirebilecek bir e, kısmını göreceksiniz. Ardından işte eski arayüz şifresini sizden yazmanız istenebilir. Bunu girin. Yenisiyle birlikte sadece değiştir butonunu tıklarsanız arayüz şifresinin güncellenebileceğini söyleyebilir sizlere. Biliyorsunuz arayüz şifresi oldukça önemli ve e, bu ilk e, giriş aşamasını bulunmakta. Siz bunu değiştirmek istiyorsanız ekranda bahsettiğimiz aşamaların takibini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.